Şu Diyarbakır içinde sevdiğim var bir tane. Çal kekem çal.
Sikerim o sizin olmayan beyninizi. Adamı hasta etmeyin. Beni hastanede konuşturmayın.
Vine'ınız yok mu? Çok mu fakirsiniz? Android'e gelmedi mi? Bize ne amına koyayım? Artık Vine'ınız var mı? Android'e geldi mi? Hele şükür amına koyayım.
Çipet çipet pet. Bunlar çipet pet ama lezzetli çipet pet değil. Pırr cak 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 cak.
En sevdiğim komedyen Yeni Mahalle'de Michael. Channel'da pis işler. Ayşe'nin ömrüne yine de dayanamam ben. Ouch. Ouch. Ouch.
Ne yapayım? Osurayım mı? Ne yapayım? Osurayım mı? Ne yapayım? Evet, beni delirtme.
Allah belanı versin inşallah. Erdoğan'ın götünün kılı.
Ama şimdi ben söylüyorum. Alanya'ya küçüktüm, ufacıktım, çok
Hoşçakalın.
Canım bana kaç olur?
Seni tatlı çocuk sana 300 dolar full muamele.
Ve ona dedim ki, sen miydin sevgilimi çalan?
Çocuğum yağma. Çocuğum yağma geldi hanım. Çocuğum yağma. Çocuğum yalarımız var. Çocuğum.
Abi kaynana ne yaptın bize? Kapa kapıyı, roman oynuyoruz be ya.
Berna, saçında kene var, topla topla gene var.
Sen nasılsın evladım? Okul iyi mi okul? Aman dikkat edin kendinize, dikkat. Aman çok kötü. Allah sen çok büyük yarabbim.
Aşkım çok içme ne olur. Yani biliyorsun aklım sende kalıyor sonra. Yani ne alakası var kıskançlıkla? Aa sensin salak. Ha, ha. Teyze Cocumuyor Sokak ne tarafta biliyor musun acaba?
Neresi yavrum?
Cocumuyor Sokak.
Vallahi onu bilmiyorum evladım. Şuradan bir sorun.
Ya şimdi saçmalama. Emre benim çocukluk arkadaşım yıllar biz onun aynı yatakta falan uyuyoruz da hiçbir şey olmaz yani. Sen kıskandın mı beni?
Sesim duyuluyor mu?
Evet.
Dublörümü çağırmadım, kusura bakma.
Ya uyuma. Konuşalım. Ne yapardık mesela? Sen burada olsaydın mesela. Ne yapardık?
Oha, Justin Bieber.
Hello.
Hakan Bey, Hakan Bey, yeni mutfağınıza alıştınız mı bakalım?
Oğlum sana ne? Gider misin lütfen? Abi hadi, hadi dışarı. Hadi abi. Hadi abi.
1, 2, 3. Yapsana lan. Kanasın dünya, yansın oldu olacak halimiyle. Canım ben ayrılmak istiyorum artık ya.
Bence birbirimize bir şans daha verebiliriz.
Senin Allah belanı versin ya. Karşınızda Ziya Dur Beykozlu yüzüşü. Abi Vine'da fenomenim ya.
Bir bitmedi.
Amına koyayım
ben, amına koyayım seni.
Aşkım hadi kalkalım.
Tamam, hesabı isteyelim.
Oo saat kaç olmuş ya?
Aşkım nereye? Aşkım hesap.
Eve sıkıyor bak bak eve sıkıyor. İlgiye bak. Size bak eve. Kes sesini be. Sus bir be. Sus.
Beyler bu gece dışarı çıkmayalım ya, çok yorgunum.
Hakan.
Aşkım ne yapıyorsun?
Hiç ne yapayım aşkım ya? Uzanıyorum öyle. Yatacağım birazdan, uyuyacağım herhalde ben de.
Abi kaynana attın, bize de attın, bize.
Ziya, Arda, Papa, havaalanı keyfi. Yine inanılmaz yakışıklıyım ya. Of.
Sonra Hakan Hakan diyorum çıkmıyor falan. En sonunda. Karabasan gelmiş sana. Evet.
Arada Bursa'dan gol bir mi var? 2-2 mi? 2-2 mi? 2-2 Bursa'dan. 2-1 mi?
Ziya Cem seni sordu. Profiterol. Sütlaç. Oğlum sütlaç. Baksana oç. Bari bahçeyi çekeyim. Çok iyi mizah. Müthiş. Laz ya. Nazlı. Baksana.
Bebeğim.
Gece bahçede onları gördüm. Kimleri? Hakan Kakız'la Ziya'yı. Seninle bir o yana, bir bu yana kalmadı hiç kal. I'm at Cadde Midpoint W/26 others.
Ara sıra bile beni aramadın. Sesimi duyunca demek çıkaramam.
Cocumuyor ama. Cocumuyormuş. Cocumak nasıl komik değil mi?
Sonu nerede?
Hadi dokun içinden geldiyse.
Çok zoruma gidiyor sensin.
Buyurun.
Ahlak masası.
Kanundan kaçılmaz.
Girene, girene, kazanacak. Acımadı ki.
Adil birader cocumuyor mu?
Gözüm önüne amına. Ne oluyor amına koyayım?
Looking for a come up. This is fucking awesome.
Yok çocuğum ama dedi ben mi dedi gelmeyecek.
Nasıl ici? No, neto. No, je ne sais pas.
Tabi tabi alıyoruz ihaleyi. 72 trilyon mu? <laughs> Bunlar da para mı? Abi Sıla çok iyi ya.
Hangisi lan?
<laughs> Gayri safi milli hasıla.
Aslında iyiyim gerçekten. Çapraz yatıyorum yatakta. Canım ne isterse onu yapıyorum.
Barbara herhalde. Barbara. Manken olan.
Abi bu şarkı baydı ya, değiştir.
Biliyor abi.
Has siktir amına. Nirvana herhalde. Nirvana. Grunge olan. Hello, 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 wow, wow. Uzaylılar neden Beko kullanmaz abi?
Niye kanka?
Çünkü Beko bir dünya markası. Abi çocuğumu ya. Gamze bir bakar mısın?
Niye çağırdı sen? Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Televizyon veda zamanı. Dipsi. La la.
Alo Buse. Berkcan'ın babası iflas etmiş. Aynen tipsizin tekil ya mal.
Bunlar babadan oğul nesil herhalde. Bu anasını siktim orospu çocuklara, orospu çocukları babadan oğul nesil herhalde bunlar.
Peki aşkım bir şey soracağım. Peki o kadar insan içinde neden ben? Yani neden ben? Karşınızda Ziya Türk Beykoz yürüyüşü.
Bana bir yazı yazanlar olursa onun anasının amına fok koyarım, tamam mı? You motherfucker.
Ay canım benim, sana var ya, sana orada yerim yerim.
Derneği itiraf edecek Firdevs Hanım. Behlül'le ne ilgisi var?
Peki neyimden hoşlandın? İlk hava. İlk. <laughs> Ben de seni çok seviyorum. Aşkım o heriften hiç hoşlanmadım. Kim o takip etmişsin? Bana ne ya, siktirtme belasını. Allah Allah. Ziya! Sence de biraz hızlı gitmiyor muyuz?
Ben seni televizyonda görüyorum.
Kime? Abi ne olur yavaş döndür, gözünü seveyim ne olur abi yavaş. Abi, abi yavaş. Abi, abi yavaş yavaş.
Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Beni dövdüler abi dediği zaman pezevenklerin elinden gittim aldım.
Can make me feel the colors that you bring.
Hayır.
Diyorum anlasana. Gözlerimin önünde birbirlerini seviyorlar.
Pardon. Sizde Cocumuyor ama bulunur mu acaba?
Ne?
Cocumuyor. Pardon. Sizde Cocumuyor ama baskılı tişört var mı acaba?
Ne?
Cocumuyor ama. Pardon. Cocumuyor ama dizisinde siz mi oynuyorsunuz acaba?
Ben epeydir işsizim ya.
Şimdi sizlere fakir WhatsApp'ı taklidi yapacağım. Pardon, o içtiğiniz Cocumuyor mu acaba?
Anan.
Tatile gidemiyor musunuz? Çok mu fakirsiniz? Bize ne amına koyayım?
<laughs> Merhaba, ben Emre Altuğ. Gel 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 güzelim. Gel, hiç çocukmayacak. Alsancak trendeyim bu gece. Bihter.
Canım.
<laughs> Cocumuyormuş.
Biliyordum.
Hayır Melis o eve sen eve gittin yani. Bravo, alkışlıyorum aşkım yani. Bravo yani, bravo. Hayır biliyorsun ya, sinir oluyorum orospuya.
Dedeye sahip çıkalım, komşumuz bizim oluyor da komşumuz oluyor. Dedeciğim.
Örnek bir cumhuriyet kadınını bugün ne giysem podyumda görmekten mutluluk duyuyorum. Ayakta alkışlıyorum.
Ali varmış. Hadi çek. Çekiyorum. Ali varmış. Ya bu ne?
Of, eve yine yalnız dönüyorum ya.
İçerim mi? Söyle söyle. Oraya peşime paçım.
Alo, Bursa ne haber? Bizim akşam Serdar varmış Sole'de. Ha, Berkcan alacak bizi yapma evden. Ha, Berkcan'a bitiyorum ya.
5 liraya coşmuyorlar, 5 liraya. 5 liraya coşmuyorlar.
Sen benim oğlumdun.
Yani şimdi burada olsan boynundan öperdim mesela. O da belki biraz aşağılara <laughs> inerdi.
Amına kodum Allahsızları. Kendini sevdirmeye çalışıyor da amına kodum kaşarları. Ananızı sikeceğim sizi.
Aşkım ya, imitasyon gözlük takma artık. Çok zararlı.
Yo, ben hep takıyorum. Aşkım saçmalama ya, cin falan yok.
Safi Bey ne yapıyorsunuz?
Berna saçında gene var, topla topla gene var.
Veremem, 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 veremem.
Aa!
Ben dedim korkmaz diye.
Kimseyi koyamadım yerine yeniden, saymadım sayamadım.
Bir elamet geldi.
40 yapar ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin 40. Yıl dönümü.